Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'ta oynuyoruz. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Evet, benim eee, şeyim çok güzel. Ne yazıyor burada? İngilizce bir şey yazıyor. Bilenler söylesin. Skyblock oynuyoruz.
Açalım. Aa, büyük kitapları çıktı.
Büyük kitaplarıma bakayım.
Ben alayım mı?
Love.
Aa, buldum, lavları ve buzu bana versene. Şey yapacağız.
Bakın. Hep kitapları alma bak. Kitapları alma.
Kitaplarda ne yapacağımızı söyleyeyim.
Sadece love ve şeyi al. Bir saniye. Al sana atıyorum bak. Gel. Sonra şu an ağacı kıracağım ha.
Ha, tamam.
Gel.
Tamamdır be. Şu kitapları koyayım. Tamam.
Hiç işim yok, tamam.
Gelmiyor bana.
Nasıl ya? Anneanne.
Alsana. Al, al. Sen çık. Heh.
Lag var.
Çık oradan.
Ne yapacaksın? O zaman ben de toprak kazayım mı?
Böyle oluyordu galiba değil mi? Gelsene.
Aşağı düştüm lan.
Gel, yeniden canlanıyorsun burada.
Şuraya aşağıya kırıyorlardı. Şuraya buz koyuyorlardı.
Sen yoksun. Sen yoksun.
Varım lan. Lag var lag. Senin atlasan aşağıya.
Benim eşyalarımı
Bekle, eşyalarını bana at.
eşyalarını şuraya koyayım dur.
Sandığa koy. Çok lag var. Atla sen de.
Hala yoksun.
Sen de yoksun. Lag var lan.
Bak ya. Neyse yapalım böyle çapımızda. Belki ışınlanırsak dünyaya. Ben aldım.
Oha! Aha geldin.
Geldin mi?
Aha geldin.
Sen gelmedin ama.
Bekle ben açayım sandığı. Görünmezim lan.
Görünmezdi ki, iksir falan mı içtin sen?
Yo.
Nasıl oluyor abi? Baksana şöyle oluyor.
Hiçbir şey içmedim.
Gel abi. Oradan gel. Gel gel. Gel bak şöyle mi oluyor? İlk suya koyacağımız yer.
Bak ilk önce suyu şuraya koyacaksın.
Tamam.
Sonra oradan akacak. Sonra ha, orayı kazmayacaksın.
Şuraya.
Şuraya lav, bir tanesine lav koyacaksın.
Şöyle.
Hı hı.
Eminsin değil mi?
Eminim.
İlk şuraya bir lavımızı koyalım.
Buzumuz kır.
Heh. Şimdi ortadakini kaz.
İnşallah.
Aha oldu.
Tamam. Şimdi abi şuradan taş kazması yapalım.
Buzu bırak sen, buzu bırak sen.
Şuradaki ağacı kır.
Buzu bırak sen ilk önce. Beni görüyor mu? Yok hala görmüyor.
Taş kazmayı
Ben bir daha atlayacağım lan. Bir daha atlayacağım lan ben.
atla işte.
Lag mı var belli değil ya.
Sen beni görebiliyor musun şu anda?
Evet.
Ben seni görebiliyorum.
Ne oldu ya? Bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, sorunu çözdük. Üstte de gözüküyor. Ben de gözüküyor. Ee, biz şu an ağacı kırdık. Yusuf'taydık. Kazma yapması gerekiyor. Bende bir tane sopa var. Heh, ben kazacağım. Kazıcı benim. Kazıcı benim. Kazmaya şuraya, şuradan at bana. At bana bir saniye.
Kazmayı yapayım mı sana?
Yok, kazma benim, at.
Tamam atıyorum.
Yusuf. Düştün mü?
Yok.
Sonunda aldı ya. Bekle.
Kırınca bayağı bir, bir elini altı neden kazıyorsun? Kaz orayı kaz. Bekleyeceksin. Sıkışırsan abi geri gel. Kaç tane taşım var?
İkinci bölümü de gelecek tabii ki Yusuf'cum, değil mi bunların?
Tabii ki de evet. De başka bir yer göremiyoruz. Baksana az.
Görünmüyor zaten. <gasps> Ananınki lavda yanıyorum. Yanıyorum.
Zıpla zıpla zıpla.
Yanıyorum. Su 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 su. Oh.
Ben yapayım en iyisi. <laughs> Senin işin zor.
Bekle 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 bekle.
Abi sıkışacaksın en sonunda orada.
Ya çık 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 çık.
Sen bana ver en iyisi.
Bekle. Al.
At bana. Ya da ben kendime bir tane yapayım.
Bekle. Aynen.
Bir tane kürek yapabiliyorum.
Çok lag var ya.
Ben de şuradan yapıyorum abi.
He, kaz orayı.
Evet, kime gelirsin?
Arkanda ha. Hadi oğlum.
Üç oldu. Dur lan giremiyorum. Dört oldu.
Lava gitti. Ben acıktım.
Ben acıkmadım.
Bekle.
Bunu kırayım. Arkada kazma yapıyorum. Hı, tamam.
Bende de var iki tane çubuk. Ben yapacağım bir tane.
Ben şöyle
Kazma yapacağım kendime bir tane.
kazma yaptım ben. Bir de kılıç yapayım ben en iyisi. Önlem amaçlı. Böyle saldırı falan gelir.
Ya acıktım ben ya. Acıktım.
Acıktıysan ağacın büyümesini bekle.
Aa, elma var.
Ondan düşen elma var. Şuradaki taşı alabilir misin?
Gel taş. Allah'ım ya.
Atıl korktu.
Anam yandın yandın suya gir, suya suya suya.
Bir şey olmaz.
Yusuf eğilerek yürü, tamam mı? Acıkmanı gideririz hemen.
Ben eğilerek yürüyorum zaten. O yüzden. Aa, seni görebiliyorum. Arkana baksana.
Ben de seni görebiliyorum. Taş taş kazmayla kazma. Lag var. Öyle bir lag var ki.
Bekle sen kaz başka.
Kazım başkan. Oraya düşenleri alırsın zaten.
Ben balta da yaptım.
Balta mı?
Ben full tamamladım. Bak bir de şöyle bir şey yapacağız. Şuraları şöyle. İnşallah aşağı düşmez onlar.
Sen yerdeki toprakları kaz diyeceğim de kazma ya, boşver.
Bence kazalım.
Lav var lav.
Yok şuradakileri kazıyorum.
Ya of, iki saat bekleyeceğim ya.
on üç oldu abi. Öyle değil mi?
Aç. Aç mı oldu?
on üç oldu on üç. Şu ağaç, e, bir ağaçlardan bir şey bakmak istiyorum.
Benimki de on iki oldu. Ananı. Sıkıntı yok. Ölmüyorum lan. Ölümsüzüm lan.
Oh, yüzüyorum.
Oyun.
Neyse. Açım galiba yok. İşte. Acıktım lan.
Kaç acıkmam var? Hı?
Bir.
O zaman üç olması lazım.
Hemen ocağımızı da şöyle yapın. Toprağa koy. Ee, ocağa koy. Chest'ten de güzel şeyler çıkmadı ya. Ağaç hadi ol ya. Hadi ol ya. Suyun yanındasın ya. Oğlum suyun yanındasın, büyümesin.
Daha ne istiyorsun?
Lan az daha aşağı gidin ha.
Oğlum bana. Ay abi. Kimse yok mu?
Ya.
Aşağı mı düştüm?
Hayır.
Abi bir kat daha kazanın bence. Bir şey görebiliyor musun abi sen?
Katta mı var? Ne?
Etrafına baksana, bir şeyler görebiliyor musun?
Hayır. Bekle ben bir şey yapacağım.
Ne yapacağız ki bu ocakla? Burada kaldık demek.
Kırma. Taş topla sen. Alanımızı geliştireceğiz. Taş topla hadi. Ananınki. Tövbe tövbe. İnşallah gözükürüm. Ben de gözüküyorsun. Evet arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Bir sıkıntı olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çünkü bayağı on iki dakika olmuş. Ee, ve arkadaşlar bay bay.